Hristiyan nüfusunun büyük ölçüde azaldığı Suudi Arabistan'da 1 milyondan fazla Hristiyanın yaşadığı söyleniyor. Bölgedeki Hristiyan mezheplerinin sayısı hakkında kesin bir bilgi yok. Ancak Körfez ülkelerinde yaklaşık 3.5 milyon Hristiyanın yaşadığına inanılıyor.
Hristiyanlığın varlığı günümüz Orta Doğu'sunda yaklaşık 2000 yıldır devam ediyor. Suudi Arabistan'daki Necran bölgesi halkı milattan sonra 7. yüzyıla kadar Hristiyandı. Ancak çoğu inancını veya topraklarını terk etmek zorunda kaldı. Hristiyan nüfusunun büyük ölçüde azaldığı Suudi Arabistan'da 1 milyondan fazla Hristiyanın yaşadığı söyleniyor. Bölgedeki Hristiyan mezheplerinin sayısı hakkında kesin bir bilgi yok. Ancak Körfez ülkelerinde yaklaşık 3,5 milyon Hristiyanın yaşadığına inanılıyor. Krallık Hristiyan varlığını reddetse de ülkede en az 1.2 milyon Hristiyanın yaşadığı düşünülüyor. Ayrıca Suudi Arabistan'da 12.6 milyon gurbetçinin yaşadığı tahmin ediliyor. Ülkede Hristiyan nüfusunun çoğunluğunu yaklaşık 1 milyon kişiyle Roma Katolikleri oluşturuyor. Katolik nüfusu ülkede çalışmasına izin verilen ancak vatandaş olarak kabul edilmeyen Filipinli gurbetçilerden oluşuyor. Cuma ve cumartesi günleri Küçük Körfez ülkelerindeki kiliseler Hristiyanlarla doluyor. Ülkede Hristiyanlığı benimsemek ölüm cezasını gerektiren bir suç olarak kabul ediliyor. Yabancı Hristiyan göçmenler dışında resmi olarak Suudi Hristiyan yaşamıyor. 2015 yılında yapılan bir araştırma, Suudi Arabistan'da 1960 ile 2015 yılları arasında yaklaşık 60 bin kişinin Hristiyanlığı benimsediğini tahmin ediyor. Ancak çalışmada bu kişilerin Suudi vatandaşı mı yoksa başka milletlerden mi olduğu belirtilmiyor. Open Doors USA, Suudi Arabistan'ın Batı dünyasına açık olmasına rağmen inanç özgürlüğünün ihlal edildiğini ve dini azınlıklara hiçbir hak tanınmadığını bildirdi.